Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre gece saatlerinde Bilecik ve Eskişehir'de deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 3.8 açıklanırken depremin ise yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Bilecik, Söğüt, Zemzemiye'ye 4 kilometre, Eskişehir, Merkez ilçe, Çukurhisar'a 4,5 kilometre, Uludere'ye 5,5 kilometre, Keskin'e 7 kilometre, Satılmışoğlu'na 8 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre buradan Bilecik'e, Söğüt'e, Eskişehir'e hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.